Demek örgütün habercisi sensin ha? Posta güvercini misin lan sen?
Ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Yanlış adam aldınız beyler. Ben hiçbir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksınız lan? Üstümüze ateş ettiniz ya.
Ulan adi herif. Ne biliyorsan tek tek öteceksin. Duydun mu lan beni?
Bırakın şimdilik. Bildiği ne varsa söyleyecek nasılsa. Şu sınırı bir geçelim de.
Komutanım, adamın telefonu çalıyor.
Ben Dragan Ratkovic. Şimdi beni iyi dinleyin. Erdal'ın elinizde olduğunu biliyorum.
O zaman yakında sıranın sana geleceğini de biliyorsundur.
Zevzek zevzek konuşma. Bende de size ait olan bir şey var. Komutanınız Yavuz Karasu. Ya da işte eski komutanınız her ne altsa.
Ne diyorsun lan sen?
Şartlarım şimdilik şöyle. Erdal'la beraber sınırı geçerseniz Yavuz ölür. Erdal'ın kılına zarar gelirse Yavuz ölür. Ve Erdal'ın size konuştuğunu anlarsam Yavuz ölür.
Yalan söylemediğini nereden bileceğiz?
Doğru, haklısın. Ha şöyle yapalım. Evet. Merhaba de Yavuz.
Komutanım.
Anlaşma basit. Erdal'ı verin, Yavuz'u alın. Aksi halde komutanınızın ölüsünü bulursunuz.
Sakın bu aşağılık herifi dinlemeyin. Sakın! Benim için Erdal'ı verirseniz hakkımı helal etmem. Duydunuz mu?
Neyse. Bundan sonra karar sizde. Ya bana Erdal'ı verirsiniz ya da canlı yayında Yavuz'un ölümünü sadece size değil, ülkenizdeki herkese izletirim. Ortaya çıkacak olan karışıklık sadece bana yarar. Siz en fazla tıklanma rekoru kırarsınız. Yani öyle ya da böyle ben kazanırım.
Ulan komutanıma bir şey olursa senin kafanı kopartırım lan!
Tabii. Şöyle yapıyoruz. Saat 4'te Taşçılar yoluna Erdal'ı getiriyorsunuz. 30 saniye bile geç kalsanız komutanınızın kıvranan bedeniyle karşılaşırsınız.
Çıldıracağım lan. Lan çıldıracağım, duramıyorum lan. Lan çıldıracağım. Çıldıracağım, delireceğim lan, duramıyorum. Lan senin canını alırım lan. Canını alırım senin.
Planlarınız suya düştü galiba. Ha?
Kes lan sesini.
Kes! Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni. Gebertirim lan seni. İn lan aşağı. İn lan aşağı in lan. Lan! Çık lan! Yürü lan!
Abi!
Yürü lan! Yürü! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan!
Abicim!
Keşanlı!
Çık lan! Çık!
Abi!
Keşanlı!
Gebertirim lan!
Sakin ol diyorum Keşanlı!
Keşanlı bırak adamı!
Kaldırın şunu tut!
Başaramayacaksınız!
Keşanlı bırak!
Keşanlı bırak adamı!
Bırakın lan! Bırak!
Abi tamam yeter, öldüreceksin.
Keşanlı bırak! Keşanlı sakin! Olamıyorum! Komutanımı öldüren adam!
Kalk kalk! Gel lan gel.
Bu Dragan nasıl aldı komutanım? Ne ara aldı?
Hayır abi ben anlamıyorum ya. Yavuz komutanımı almak bu kadar kolay mı ya?
Ya ne bileyim kolay mı değil mi? Yapmış bir kalmışlardır işte.
Takas diyor herifler, ne yapacağız?
Bu kararı biz veremeyiz. Erdem komutanımı aramam lazım.
Komutanım. Vaktimiz çok az. Bu herifin de şakası yok. Ne yapacağız?
Ya bırakın konuşturayım ben.
Konuşur mu şu an Keşanlı? Bütün kozlar elinde.
Ben konuştururum aga. Ben konuştururum. Ne demişler? Nus ile akıllanmayana etmeli tekdir. Yeter artık, böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz mi?
Tabii ki de hayır. Ama takas falan yok. Unutun oğlum takası. Yavuz komutanın yerinde kim olsa seve seve ölüme giderdi.
Ne yani, pes mi edeceğiz? Yavuz komutanımın ölmesine göz mü yumacağız?
Lan oğlum sen ne her şeyi yanlış anlıyorsun ya?
Durun bir oğlum, durun be! Bulacağız bir yolunu. Yavuz komutanımı da kurtaracağız. Bu herifi de konuşturacağız.
Melisa?
Mücahit, uygun musun?
Yani pek değilim ama. Ne oldu, iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Sesin nefes nefese geliyor.
Pardon hanımefendi, özür dilerim.
Evet, ev arkadaşımla kavga ettik sadece. Biraz sinirlendim, çarptım kapıyı çıktım. Bu akşam kalacak bir yere ihtiyacım var sadece.
Ne yapacaksın şimdi? Ben de İstanbul'da değilim ki şu an.
Aa, öyle mi? Neyse tamam. Zaten neden seni aradım bilmiyorum. Neyse ben bulurum o zaman kalacak bir yerler, merak etme. Görüşürüz.
Dur bir dakika, dur. Dur kapatma. Birini yollayacağım şimdi yanına. Kız kardeşim sayılır. Bu gece onunla kalırsın, tamam mı?
Tamam. Tekrar çok özür dilerim ama durum biraz acildi.
Yok ya, ne demek. Hallederim ben.
Sağ ol. İyi ki varsın.
Efendim Mücahit abi?
Nazlı, bir yardımına ihtiyacım var.
Tabii de hayırdır?
Bir arkadaşım bu gece kalacak yere ihtiyacı var. Melisa diye bir arkadaş. Neyin nesi, kimin fesi diye gözünü seveyim sorma. Bu gece sizde kalsa olur mu ha? Temiz, iyi aile kızıdır.
Tabii, tabii olur. Yeter ki sen iste.
Aslansın be. Tamam. Şimdi yolluyorum numarasını sana. Siz buluşursunuz.
Tamamdır, bekliyorum.
Nazlı. Ya Güler Hanım falan kim diye sorarsa?
Tabii ki adın geçmeyecek, merak etme.
Ey senin Allah'ına kurban be. Tamam. Yolluyorum şimdi numarayı.
Tamamdır.
Abi. Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Yok yok, hallettim.
Abi bir şey diyeceğim ya. O çatışmada beni kurtaran sendin değil mi?
Hay ben senin derdine emi çaylak. Her şey bitti. Tek derdimiz bu mu? Ben değildim oğlum. Ben değildim. Kimse kim geçti gitti ya.
Allah Allah. Kimdi abi o zaman ya? Kim kurtardı beni?
Komutanım. Erdem komutanım Dragan'ın verdiği saate yetişmezse ne yapacağız?
Bulacağız bir yolunu.
Geç, geç. Yürü. Yanlış yapıyoruz avcı. Erdem komutanı beklemeliydik.
Yetişemediler, ne yapsaydık? 30 saniye bile gecikirseniz öldürürüz komutanınızı dediler.
Yetiştiler, yetişemediler. Ben onu bunu bilmem. Bu yaptığımız büyük hata, haberin olsun. Ama hayırlısı, dur bakalım.
Bir karar vermem gerekiyordu, verdim. İtirazım var Karabatak.
Evet, var. Biz de Yavuz komutanı seviyoruz. Biz de Yavuz komutan için canımızı veririz. Ama kafamıza göre hareket edemeyiz. Bu yaptığımız büyük bir hata.
İyi. Durumdan rahatsız olan varsa dönünce beni rapor eder. Ama şu anda timin komutanı bensem kararım budur. Bütün sorumluluk bana ait. Anlaşıldı mı? Sorumluluk bende.
Komutanınızı dinleyin bence. En doğrusunu yapıyor. Siz komutanınızı bırakmazsınız, onlar da benden vazgeçmezler. Niye? Çünkü çok şey biliyorum.
Keşanlı!
Abi.
Yaklaşmayın. Lan haysiyetsiz köpek. Bak ben tasmanı tutan kadar da vermeyeceğim süre. Sana 5 saniye veriyorum. Bildiğin ne varsa anlattın anlattın. Yoksa beynini dağıtırım lan!
Keşanlı. İndir diyorum o silahı.
Sen de beni rapor edersin dönünce avcı. Bu silah patlamadan inmez. 5,
Abi sakın.
4,
Keşanlı saçma sapan işler yapma. İndir şu silahı.
3,
Keşanlı yapma!
2,
Keşanlı dedim!
1.
Yapamaz.
Yaptım bile.
Dikkat! Kalk lan kalk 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 kalk! Çaylak sende o! Ben de komutanım.
Ne oldu? Taklaya mı geldiniz ha?
Kes lan sesini, kes! Dragan'ın adamları. Bunlar takasa falan gelmemiş. Lan güvenilir mi? Bunun böyle olacağı belliydi.
Bunlar akıllarınca Erdal'ı alacaklar. Yavuz komutanımı bize vermeyecekler öyle mi?
O iş biraz zor aga.
Canımız pahasına mücadele edeceğiz beyler. Ölmek var, Erdal'ı vermek yok. Keşan dikkat. Çaylak. Erdal. Ben de komutanım, ben de.
Şimdilik, şimdilik.
Ne oluyor lan?
Komutanım, bunlar Erdal'ı sıkıyorlar.
Lan bunlar Erdal'ı almaya değil, gebertmeye gelmişler.
Ha, şenlik var desene.
Koru beni, koru, yoksa onlar beni öldürecekler, koru!
Erdal'ı koruyun. Ölmemesi lazım.
Ulan ne Erdal'mış be.
Kendi canımı bu kadar korumadım arkadaş ben. Dur, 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 yapma, yapma, dur, yapma, yapma!
Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor komutanım.
Kalk lan ayağa. Kalk! Hani lan seni gözden çıkartmazlardı? Ha? Bak seni gebertmeye gelmişler. Çekmişler fişini. Geri zekalı. Senin yüzünden biz de burada elek olacaktık. Aptal herif!
Delik deşik olacaktın biz olmasaydık.
Tamam. Ne istiyorsanız anlatacağım. Neyi bilmek istiyorsanız söyleyeceğim. Yeter ki beni onlara vermeyin, tamam mı? Ailemle beni koruyun yeter.
Sana inanmamız için önce bize bir şey vermen lazım.
Cemal. 12 kişi arasında yerini bildiğim tek kişi Cemal Araş. Örgütün lojistik sorumlusu. İşte silahtı, roketti, tüm bağlantılar onda.
Başka?
Başka? Gizli bir mekanı var. Sevgililerinden birinin evi. Ama orada pek kimse kalmaz. Genelde boş olur. Haftada bir gün Cemal gider kalmaya. Bu akşam da orada olacak. İsterseniz adresi vereyim ha. Gidin kontrol edin. Saima Kareni adına kayıtlı.
Tamam dayı oğlum. Eyvallah. Bilgileri teyit ettim. Hepsi doğru.
Doğru.
Salak. Nasıl olsa konuştu. Gerisi de çorap söküğü gibi gelir.
E şimdi versek bunu Dragan'a. Gözünden anlayacak konuştuğunu.
Ne olacak? Kafasına sıkacak.
Erdal sana çok yazık oldu be.
Ne diyorsunuz ya? Ne oluyor?
Bir zamanlar kozlar senin elindeydi. Şimdi bizim elimizde. Bülbül. Sen şakımaya devam et.
Komutanım! Burası tamam.
Kahretsin.
Takla operasyonu. Nasıl, beğendin mi?
Taklaya öyle gelinmez, aha böyle gelinir.
Aferin Fethi. Güzel plandı.
Siz sağ olun komutanım. Hızır gibi yetiştiniz.
Bu aslanlar sağ olsun.
Her zaman komutanım.
O bağırmalarını duymadım sanma Mücahit. Zaten düşmana sıkar gibi sıkıyordun. Oğlum utanmasan yeleğe delecektin.
Ben sahici olsun diye şey yaptım komutanım ama.
Komutanım vallahi bir ara kendini kaptırdı. Erdal'ı öldürecek falan sandık biz.
Ama inandırıcıydı. Hele o beşten geriye saymaları falan tam Oscar'lık rol kestine. Bir dönem çaylağımızda set tozu yutmuşluğumuz var. Rol de bana uygun olunca verdim coşkuyu.
Ateş, ne kadar daha vaktimiz var?
Bir saat falan komutanım.
Güzel. Derya da burada. Erdal'ın sorgusuna o da katılacak. Biz de ne yapacağımıza karar veririz. Bundan sonrası bizde arkadaşlar. Sağ olun.
Emredersiniz komutanım.
Kardeşlerim, çok sıktıysam hakkınızı helal edin.
Helal olsun komutanım.
Helal edin. Çok sıktıysam hakkını helal edin.
Kalk lan. Kalk. Taklacı güvercin.